Vahşi doğada fotoğraf çekmek diğer birçok fotoğrafçılık alanı gibi kendine özgü zorlukları ve kendine özgü keyifli tarafları olan bir şeydir. Birçok donanıma sahip olmanız gerekir. En önemli şeylerden biri de kullandığınız ekipmanlardır. Nasıl lensler falan diye çok soru gelir bana. Ne kullanıyorsun? Hangi makine? En önemli ekipmanımdan bahsedeceğim şimdi size. Vahşi doğa fotoğrafçılığının olmazsa olmazı. Nedir o? İşte bu elimde. Böyle bir alet. Ekipmanımın en önemli parçası lens, kamera falan değil bu. Bu lazım. Bu yoksa olmaz. Bu nedir? Şimdi hep beraber görelim. Eğer bir aslan ailesi arıyorsanız, aslanı bulamıyorsunuz, ne yapacaksınız? Veya bir hayvan buldunuz, zürafa, dönüp suratınıza bakmıyor veya bu bir impala olabilir. Fotoğrafını çekmeniz için size bakıyor olması lazım. Nasıl bakacak size? Veya aslanı bulamıyorsunuz, nasıl bulacaksınız? Hayvan davranışı bilgisi gerekiyor bunun için ve bu bilgiyi doğru yerde, doğru zamanda kullanmak gerekiyor. Aslanlardan biraz bahsedelim mesela. Aslanlar birbirlerini bulmak için bir çağrı sesi çıkartırlar. Aslanlar yine bölgelerini işaretlemek için idrar püskürttükleri gibi bir bölge belirleme sesi de çıkartırlar. Hayvanların birbirleriyle iletişimde kullandığı birçok farklı ses var. Mesela antilopların, primatların, kuşların hepsinin bir predatörü, bir vahşi kediyi kendilerine saldırma mesafesinde gördüklerinde, nedir o mesafe? 30 metre ve daha yakın. Ailedeki diğer bireyleri uyarmak için çıkarttığı bir ses vardır. Ona alarm call deriz. Her hayvanda da farklıdır. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Bunları bilirseniz nerede neyi bulacağınızı çok kolay organize edersiniz. Arabanın kontağını kapatır, sesleri dinlersiniz. Sesler sizi zaten hayvana doğru yönlendirecektir. Bu sesleri anlıyor ve yorumlayabiliyorsunuz. Varsayalım aslanı bulamadık. Ben ne yapıyorum? Çok basit. Şimdi size yapacağım. Bakalım ilginizi çekecek mi? Bu bir aslan bölge belirleme sesidir. Açık alanda aslan bu sesi 7 kilometreye kadar gönderebilir. Ben bu aparatı kullanıyorum ki sesim birkaç metreye, 30-40 metreye gidebilsin diye. Yoksa elimle de çıkartabilirim bu sesi ama süreyi, mesafeyi uzatmak için böyle bir aparattan faydalanıyorum. Bu sesi çıkarttığımda yakında bir aslan var ve bu sesi duyarsa bu ses bu bölge bana ait demek. O da hayır bana ait diyeceği için sesiyle benim de onu bulmamı kolaylaştırmış olacak. İşte böyle bir trik var.